Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi iki Cuma. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Bütün şehitlerimizi anıyoruz. Evet. on sekiz Mart'ta İstanbul'da kar yağışı yani çok uzun yıllardır ilk kez yaşanıyor. Kar yağışı da etkisini artırdı. Uzun yıllar hafızalardan silinmeyecek iki bin yirmi iki Mart ayı tarihteki yerini hep koruyacak. Evet, şu an yollar açık ama kar yağışı yoğunluğunu artırdı. Hemen yollar tuttu. Deniz etkili kar yağışı. Evet, on Mart'ta İstanbul'da yoğun kar. Uzun yıllar sonra en geç gelen soğuk ve kar yağışı hava dalgası. Evet, araçlar yavaş yavaş zorlanıyor. Çünkü kar artık zeminde tuttu. Evet, herkese hoşça kalın.